Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz dün bir video çektim. Modern Alfa ve Batur Alp Tunalı ile ilgili. Şimdi, gerçi bunu videomda da gördünüz. Benim kesinlikle Modern Alfa ile İbrahim kardeşimle bir problemim yok. Tamam mı? Ve onu kötü göstermek için de çekmedim bu videoyu. Ve dün kendisi videonun altına bir yorum yaptı. Ben ondan böyle kaliteli bir şey beklerdim. O da onu yaptı. Doğrusunu söyleyeyim. Yanlış anladım beni abi. Bazı şeyleri anlattı. Ben hala bazı konu, bazı şey, yani bu video ile ilgili bazı şeylerde onunla aynı fikirde değilim. Tamam mı? Fakat bence kalitesini gösterdi ve insan gibi, adam gibi videonun altına bir yorum yaptı ve ben de ona cevap verdim. O yüzden kesinlikle benim amacım İbrahim kardeşimi kötü göstermek veya onu kendi kanalımda aşağı düşürmek değildi. Kesinlikle değil. Tamam mı? Onun reaksiyonundan da bunu böyle anlaşıldığını fark ettim. Fakat gene de söylemek istedim. Dediğim gibi belki videomda şey nedir o bazı şeyleri çok fazla anlatmışımdır. O ve bazı yorumlarda şey söyleniyor. Nedir o? İşte bakın şunu baştan söyleyeyim. Burada söz konusu olan ne Modern Alfa ne de Batur Alp Tunalı. Burada söz konusu olan farklı bir şey. Tamam mı? Söz konusu olan tanımadığın, bilmediğin bir insan hakkında öyle şeyler söylüyorsun ki bence bu yanlış. Tamam mı? Batur Alp Tunalı şey olabilir. Nedir o? Dünyanın en büyük sahtekarı olabilir veya dünyanın en iyi insanı olabilir. Tamam mı? Bunu bilmiyoruz. O yüzden artı şey yapılan nedir o? Mesela İbrahim'in sonradan yazdığı ve yorumlarda okuduğum şey, abi bize bir lüks hayat satıyor, şey tacirliği yapıyor. Nedir o? Umut tacirliği yapıyor. Tamam mı? Lüks yerlerde gösteriyor kendini. Bakın arkadaşlar.
Kusura bakmayın ama onun gösterdiği yerler, yaşam tarzı çok lüks bir yaşam tarzı değil. Tamam mı? Biraz e-ticaretinden anlıyorsanız, yaptıysanız, biraz da dünyayı dolaştıysanız bunun çok lüks bir hayatı olmadığını siz de bilirsiniz. Tamam mı? Yani e-ticaretinde bir sene, iki sene bir e-ticaret mazisi olan insan ve dünyayı da belli yerlere gitmiş bir insan onun gösterdiği şeylerin çok pahalı şeyler olmadığını bilir. Tamam mı? Yani Amazon'da bir şeyseniz, satıcıysanız, tamam mı? Bir süre sonra eğer 3-5 tane ürününüz varsa belli bir şeye ulaşırsınız. Nedir o? Belli bir kazanca ulaşırsınız ve bu kazançla ne bileyim 4000-5000 dolarla dünyanın her yerinde standartların biraz üstünde yaşarsınız. Tamam mı? Şimdi sen tabii ki İstanbul'un nedir o kenar mahallesinde bir şeyde apartmanda oturduğun zaman, tamam mı? O daire nedir o iyi bir daire bile olsa, tamam mı? Çok farklı. Yani Yeni Zelanda'daki, Avustralya'daki, Amerika'daki, tamam mı? Standartlardan çok farklı. Yani siz sanıyorsunuz ki adam işte ne bileyim dubleks evde gözüküyor. O eve 10 bin dolar para ödüyor. Tamam mı? Bu böyle değil. Hani çok lüks bir şey göremedim ben onun şeylerinde. Gidiyor Yeni Zelanda'da kalıyor bir nedir o dubleks. Belki dubleksin bir üç odasında kalıyor, iki odasında kalıyor. Bunların hiçbirisini bilmiyoruz. Onları şeyine detayını da bilmiyorum ne. Yani öyle bir lüks bir hayat göremedim. Ben de nedir o dünyayı gezdiğim zamanlar oldu. Tamam mı? Çok güzel yerlerde ucuz fiyatlara kaldım. Tamam mı? Ve bu Türkiye'deki veya Almanya'daki standartlarımdan daha fazlaydı. Ama Almanya'da verdiğim parayı veya Türkiye'de verdiğim parayla o evlerde kaldım. Ya 30 dolara Miami'de, tamam mı? Son model araba kiraladım. Günlüğü 30 dolar.
Yani diyorum size, Miami'nin en güzel yerinde 30 dolara şey nedir o son model araba kiraladım. Yani belli şeyleri görmediyseniz, yaşamadıysanız, tamam mı? Bunlar size çok lüks gelebilir. Bana hiç lüks gelmedi. Tamam mı? Ayrıyetten çok daha önemli bir şey var. Tamam mı? Siz bu adamın şey yaptığı, dediğim gibi Baturay Tunalı bazı şeyleri nedir o abartıyor da olabilir. Diyelim ki abartıyor. Yani abarttığı şey de ortada. Çok abarttığı bir şey de yok. Yani sonuçta şey yapmıyor. Nedir o? İşte bu benim 4 katlı evim, altımda Ferrari'm yapmıyor. Tamam mı? Gidiyor birisinin evinde işte bir ay kalıyor. Bunun parasını ödüyor. Anlıyor musun? Gidiyor bir tane araba kiralıyor bir haftalığına. Tamam mı? Çünkü şeyde, yolda. O yüzden olaylara farklı açıdan bakmanız gerekiyor. Belli şeyleri yaşamanız gerekiyor. Belli şeyleri bilmeniz için. Tamam mı? Ayrıyetten yani şimdi adam size yaşadığı hayatı gösteriyor. Bazıları diyor ki işte yok abi bunlar gerçek değil, bilmem ne değil. Ya bunlar gerçek bile olmasa gösterdiği hayat çok lüks bir hayat değil ki. Sana da diyor bir de şey umut tacirliği yapıyor abi diyor. Ya bu umut tacirliği değil ki, bu bir gerçek. Tamam mı? E-commerce bir gerçek ya. Yani bakın bütün Amerika'da şeyler nedir o eğitim veren insanlara bakın. Ya bir tanesi şey böyle şeyler yaşıyordur. Nedir o çok altında son model araba, güzel evlerde yaşıyordur. Ya da şey diyordur. Ben 10 milyon dolar kazanıyorum diyordur. Ya bunu hepsi yapıyordur. Hepsi yapar. Çünkü adamlar para kazanıyorlar. Bir şekilde kendini şey yapması lazım. Nedir o? Pazarlaması lazım. Adam şimdi 10 milyon dolar kazanıyorsa kusura bakmayın şey mi 2 milyon dolar mı kazanıyor veya daha mı az söylesin? Kazanıyorsa kazanıyor kardeşim.
Önemli olan sen diyeceksin ki ya bu işi yapıp bu paraları kazananlar var. Bir sürü insan var ya. Yani biraz bu şeylerin içindeyseniz, nedir o, takip ederseniz işte Amazon işini, ne bileyim dropshipping işini veya farklı işler, affiliate marketing dedikleri olayları takip ederseniz bir sürü insan güzel hayatlar yaşıyor. Yani umut tacirliği diye bir şey yok. Ya ben 2004 senesinde e-ticaretine başladığım zaman, tamam mı? İşler o kadar çabuk gelişti ki kendime ev aldım, 2 tane araba vardı kapının önünde. Ya bir kalemde yarım milyon euro veya 1 milyon euroyu kaçırdığım zamanlar oldu. Yani biraz farklı olaylar biraz daha farklı yürüseydi belki 3 ay içinde yarım milyon euro, 1 milyon euro yapacak durumlarım vardı. Yani öyle bir düşünüş tarzı var ki ya bunlar normal e-ticareti yapıyor, sahtekarlık da yapmıyor, kazanamaz lan bu parayı diye düşünüyorsunuz. Halbuki bu böyle değil ya. Ya bu paralar kazanılıyor. Her zaman kolay mı oluyor? Çoğunlukla kolay olmuyor. Geceleri düşünerek yatıyorsun. Rüyana giriyor. Tamam mı? Bütün günü onunla uğraşıyorsun. Benim çok uykusuz gecelerim oldu. Ama çok çalışıyorsunuz. Bazen de şansınız da yaver gidiyor. Bazen çok çalışıyorsunuz. Tamam mı? Güzel sonuçlara ulaşıyorsunuz. Bazen çok çalışıyorsunuz. Şanslı da oluyorsunuz. Tamam mı? Şans mı? Tabii ki doğru seçim yapma olayı. Tamam mı? Ya bu işi çok iyi bilmiyorsunuz. Bir seçim yapıyorsunuz. Yani birinci ürünü de alabilirsiniz, ikinci ürünü de alabilirsiniz. Diyorsunuz ki ikinci ürün olsun diyorsunuz. Ürün şey oluyor. Nedir o? Tavana vuruyor. Ya bu işler böyle. Herhangi bir, dediğim gibi söz konusu olan Batur Alp Tunalı veya şey değil. Nedir o? Modern Alfa değil. Söz konusu olan yani insanların kafasındaki ya abi hayal, bize hayal satıyor. Şey nedir o? Şey yapıyor. Abartıyor işleri. Ya abarttığı bir şey ne? Abarttığı ne var ki? <laughs> Ben onu anlamıyorum. Milyon dolarlık şey diyor. Proje diyor. Der abicim milyon, onun çünkü şeyini koymuş. Nedir o?
Şey vermiş, kendine bir hedef koymuş. Diyor ki bu hedefe ulaşacağım diyor. Adam demiyor ki bir ay içinde 1 milyon dolar kazanacağım veya 5 milyon dolarlık proje. Belki 2 sene sürecek, belki 5 sene sürecek, belki bir sene sürecek. Yani bu işlerin içinde olmadığınız için bu size şey geliyor, ütopik geliyor. Yani insanların sizi kandırdığını zannediyorsunuz. Tabii ki kandıran insanlar var. Tabii ki size hava atan, ne bileyim son model arabalar kiralayıp işte bu benim hayatım deyip size komik komik kursları satanlar var. Ama ya bu adam lüks bir hayat yaşıyor. O zaman bu şey hayal taciri veya yalan söylüyor demek bence doğru değil. Bence bu tür insanları bence bu işten anlayan, bu tür hayatları yaşamış, ticaretin içinde olan veya e-ticaretin içinde olan insanların yargılaması bence çok daha doğru. Şey diyebilirsin. Ya bırakın mesela Amazon hakkında şey yapan birkaç tane Türk kanalı var. Onlara bile ki yani bunlar kaliteli çocuklar. Onlara bile neler çıktı ya. Neler, ne üçkağıtçı mı olmadı. Ya adam kursunu alıyor. Ne bileyim atıyorum 200 dolar veriyor, 300 dolar veriyor. Tamam mı? Şey zannediyor. Kursu aldım. Tamam. İş bitti. Ondan sonra fıslayınca da tamam mı? Ne doğru dürüst şey nedir o çalışıyor. Ne ya da en bir zorlandığımı bırakıyor. Tamam mı? Parası bitiyor. Ondan sonra o kursu satan sahtekar oluyor. Ya ben bunu yüzlerce kez buna tanık oldum ya. İnsanlar böyle. Ama daha sen yani bazı yorumlarda gel daha şeyini bir nedir o adamın kursunu görmemişsin. Tamam mı? Ondan sonra abi bu şey hayal satıyor. Ya hayal sattığı hayal değil kardeşim. Ben bunu tasdik ederim.
Hayal değil. O kadar çabuk oluyor ki bu işler bazen. Ha, bazen de olmuyor. Ben ilk işimi başlattım, tık diye oldu. İkinci işimde uğraştım aylarca. Olmadı bir şey. Olmayınca olmuyor. Tamam. Ama bu tür insanların sahtekar olduğunu göstermez. Veya bir de şey deniliyor. Nedir o? Hayal tacirliği yaparak senin paranı almak istiyor. Kim para kazanmak istemiyor ki? Herkes para kazanmak istiyor. Tabii ki yaptığı işi bir tek bir şekilde şey yapacak. Nedir o? Reklamını yapacak. Kötü reklam mı yapsın? Yani yaşadığı hayatı gösteriyor ve diyor ki siz de böyle yaşayabilirsiniz diyor ve ki bu yaşam da dediğim gibi çok çok pahalı bir yaşam değil yani. Ben yola çıkayım istedikten sonra onun iki katını yaparım. Ve çok büyük paralar harcamama da gerek yok. Yapar mıyım, yapmaz mıyım başka şey. Ama bir sürü şey var. Ne o? Amerikalı YouTuber var. Amazon işinden para kazanan. Ya herifler bir Panama'da, bir şeyde nedir o Bahamalar'da, bir Karayipler'de. Adamlar geziyor. Ne diyeceğiz adamlara? Sahtekar mı diyeceğiz adamlara? Yani adam şey de diyebilir, bu kadar para kazanmıyor. Bu kadar para kazanmıyorsa o zaman mesela Bahamalar'da bir hafta, bilmem nerede bir hafta. Demek ki bu yaşam tarzı pahalı bir yaşam tarzı değil. <laughs> Çünkü yani söylemek istediğim şey, benim hoşuma gitmeyen şey nedir o? Bazı mesela birkaç kişi de adam yapmış e-ticareti, başarılı olamamış. Veya birisinin tarafından artık nasıl kazıklandı diyeceğim, bilemiyorum. Şey diyor adam. Abi bu işte böyleleri çok var şeyde, internette. Bu da şeye benziyor.
Hayal tüccarına benziyor. Bence bir insanı bilmeden, tanımadan böyle şeyler söylememeli. Artı dediğim gibi verdiği kötü bir şey değil. Tam tersi. İnsanlara şey diyor, çok çalışın diyor. Siz de yapabilirsiniz diyor. Ben de aynısını söylüyorum. Yani onun söylediklerini ben de söylerim. Ben de mesela e-ticaretiyle ilgili videolar yaptım. Yani veya hayat, işle ilgili videolar yaptım. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Tekrar tekrar aynı şeyi söylüyorum. Yani şey diyebilirsiniz. Adam şey satıyor abi. Nedir o? Kurs satıyor. Kursla ilgili, yani o iş modeliyle ilgili veya e-ticareti ile ilgili videolar yapmıyor. O zaman şey dersin kardeşim, güvenmem, içindeki videolara güvenmem dersin. Ya birisi veya bu işten anlayan birisi şeyini yapar. Nedir o? Girer bakar. Ya da kursu alanlara sorarsın. Tamam mı? Nedir o? Yorumlarda yazarsın. Bu senin bileceğin iş. Dersin ki ya bu adam sadece konuşuyor ama kursla ilgili bir şey vermiyor. Almazsın şeyini. Nedir o? Kursunu. Bu onun bir tercihidir. O kendisi şey, hayat tarzıyla, hayat stiliyle bunu satmaya çalışıyor. Bazı insanlar da nedir o? Direkt ne bileyim Amazon'la ilgili videolar yapıyorlar. Bu tür videolar üzerinden nedir o? Kurs satıyorlar. Ve şey nedir o? Para kazanıyorlar. Artı bir insan e-ticareti yapar. Bir süre sonra şeyde, kurs da bir üründür yani. Kurs da bir üründür. Tamam mı? Ve Amazon işi yaptığın zaman bir ürünün parası vardır. Yani elle tutulan bir şeyin, şu kaleme atıyorum 3 lira verirsin. Tamam mı? Her seferinde bu kaleme 3 lira verirsin. Kurs işi öyle değildir ki. Bir kere yaparsın. Sürekli satarsın. Çok karlı bir iştir. Adamın işi para kazanmaksa, tamam mı? İlla ki yani adamın 20 tane ürünü varsa 21. de şey olabilir. Nedir o? Bir Amazon kursu olabilir. Çünkü çok şeydir. Bir kere yaparsın. Ara reklamını yaparsın ki YouTube kanalın varsa buna para bile vermezsin. Çok kazançlı bir iştir.
Yani ben de bunu yapabilirim. Bunda bir şey yok yani. Ben de bunu yapabilirim, kurs yapabilirim ve yola çıkıp her yerden videolar çekebilirim. Çok güzel videolar çekebilirim. Güzel yerlerin. Çünkü bizim bazı ne bileyim Türkiye'de yaşadığımız hayatla Amerika'da yaşanan hayat aynı değil. Yeni Zelanda'da yaşanan hayat aynı değil. Almanya'da yaşanan hayat aynı değil. İnsanlar burada orta direkteki insanların bahçeli evleri var. Tamam mı? Belli yerlerde bahçeli, ne bileyim İstanbul'un belli semtlerinde bahçeli bir ev lüks bir şeydir. Ama burada lüks değil. Veya Yeni Zelanda'nın ne bileyim en dip köşesinde çok güzel evlerde insanlar yaşar. Tamam mı? Gidip sen orada kalkmaya kalkarsan veya tesadüfen Covid-19'da oradaysan küçük paralara kalabilirsin. Yani benim söylemek istediğim bence böyle şeylere tüy kaka yapacağınıza biraz daha dikkatli olun. Siz tüy kaka yaparken bir sürü insan nedir o ürünleri alıyor, satıyor, para kazanıyor. Böyle şeylerle uğraşın. Bence bunları yorum yapanlara diyorum. Tamam mı? Modern Alfa İbrahim kardeşim videolar yapabilir ama söylediklerinde bence biraz dikkatli olmalı. Ben böyle görüyorum. Tamam mı? Çünkü bir insandan yani kesin bilmediğin zaman biraz dikkatli olmak lazım. Çünkü o kadar şey var ki, nedir o, çeşitli hikayeler var ki, insanların farklı hikayeleri var ki bazen bilemiyorsun. Yeni şey arkadaşım bile bilemiyor. Söz konusu olan burada dediğim gibi Baturalp Tunalı değil. Ben onu ne tanırım, ne şeyim var. Yani bir muhabbetim, fazla bir muhabbetim var adamla. Ben onu savunmak da onu sadece onu da savunmuyorum. Dediğim gibi belki dünyanın en büyük sahtekarı veya dünyanın en iyi insanı olabilir. Bunları bilmiyorum. Ama bilmediğim için kesinlikle ona bu tür şeyler söylemem. Ve bence bunu yapmak da yanlış. Bilmediğiniz zaman yanlış. Yarın bir gün bir şey çıkar.
Ona yapabilecek bir şey yok. Ama bir insan suçlu yargılanırken suçlu bulana kadar şeydir. Nedir o? Şeydir. Suçsuzdur. Biz her gördüğümüz insana kötü şeyle yaklaşırsak olmaz. Ben bundan bahsediyorum. Yani bunu kırmak istiyorum şeyde. Türkiye'de özellikle ticaret işlerinde ya şeyi söylüyorum. İnsanlar şey yapıyor. Nedir o? Katıl butonundan video, katıl butonuna arkasına video koyuyor. Bence bundan doğal bir şey yok. Ve parasını alıyor. Bundan doğal bir şey yok. Tamam, ben koymuyorum. Koymadığımı da söylüyorum her seferinde. Çünkü koymuyorum, para da almıyorum. Bunu söylerim. Ama bu benim bir tercihimdir. Onu yapanların yanlış yaptıklarını göstermez. Ki ben bunu da belirttim. Ve hiçbir zaman onlara kötü bir şey söylemem. O yüzden bu konularda biraz dikkatli olmak lazım. Kimsenin de kalbini kırmak istemem, istemedim de zaten. Tamam mı? Dediğim gibi İbrahim kardeşimin de yazdığı beni memnun etti. Çünkü yani bir karakterli bir insan gibi davrandı. Bence İbrahim kaliteli bir çocuk. Bazen apuk supuk şeyler yazan da oldu. Tamam mı? İşte alfalar böyle mi olur? Yani alfalık terbiyesizlik yapmak değil veya alfalık şey değil. Yani kavga etmek değil, tam tersi. Bence alfa olan bir insan ilk önce insan gibi insandır. Adil bir insandır. Adil olmak lazım. Kavgacı değil. Kavga yapmadan da biz anlaşırız. İnşallah her zaman öyle olur. Neyse, çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.